Dünya etrafındaki uzay durumu, Aralık iki bin yirmi üç. Tekrar merhaba, bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu içerik bilim kurgu olarak veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde alınabilir ve yalnızca eğlence amacıyla yayınlanmıştır. Ancak verdiğim bilgileri çok ciddiye alıyorum. Kimin görecek gözleri varsa. Sayısız seviyeler ve sayısız varoluş düzlemleri, yoğunlukları ve boyutları vardır ve bunların hepsi birleşir ve bir dikkat noktasının deneyimlediği herhangi bir belirli gerçekliği etkiler. Ve bir dikkat noktası, kaynak bilinciyle güçlü bir bağlantısı olan bir bireydir. Neyin gerçek olup neyin olmadığı, yoğunlukları, boyutları ve zaman çizgileriyle birlikte her bir varoluşsal alemin bakış açısına veya algısına göre değişir. Dolayısıyla bugün sizlerle paylaşacağım uzaydaki durum perspektifi, yalnızca hepimizin biyolojik bedenlerde enkarne olduğumuz maddi dünyada şu anda dünya ile paylaştığımız anlık maddi varoluşsal alem ve zaman çizelgesi açısından geçerlidir. Bildiğiniz gibi, kız kardeşim Sofia ve ben diğer bir takım bakış açılarının da farkındayız. Bunlardan bazılarını astral tarafın bazı bölümleri gibi daha genişlemiş bir bakış açısından geldiğini söyleyebiliriz. Ancak bugün için sadece fiziksel yönünü paylaşıyorum. Eksopolitik durum ve Galaktik Federasyon'un birden fazla ırkının varlığı. Galaktik Federasyon'un ana karargahı, onlarca yıldır olduğu gibi ayın arkasında saklanan okbaşı şeklindeki Andromedan biyosfer gemisi Viera'da bulunuyor. Yerel federasyon tesisleri, toplantılar için yüksek konsey salonları ve dünya gezegeniyle ilgili her şey üzerindeki ana yargı yetkisi Viera'dadır. Onların deyimiyle dünya hala karantina altında ve bu da hiçbir yıldız gemisinin bir uçuş planı kaydetmeden ve Antarktika'daki derin yeraltı üslerinde bulunan bir alt istasyonla birlikte yine Viera'da bulunan uçuş kontrol ve uzay operasyonları karargahına görevini ve niyetlerini bildirmeden dünya atmosferinden çıkamayacağı veya dünya atmosferine giremeyeceği anlamına geliyor. Bunlar dünyada görülen uçak uçuş kontrolörlerinin insan olmayan versiyonlarıdır ve insan dilini ve terminolojisini kullanıyorum çünkü kullanmazsam beni anlayamazsınız. Sonuçta, kelimeler konusunda ortak noktalarımız olmalı. Her bir yıldız gemisi uçuşu Galaktik Federasyon tarafından kaydedilip kontrol ediliyor olsa da, dünyaya giriş çıkış yapan ve kaynağı şüpheli olan pek çok gemi tespit ediyoruz.
Federasyonun bunlardan haberdar olmadığından ciddi şüphelerimiz var, ancak yörüngedeki geri kalanımıza kim olduklarını bildirmekten kaçınmayı tercih ediyorlar. Büyük biyosfer yıldız gemisi Viera Andromeda'ndır. Ancak sayısız federasyon ırkının yanı sıra diğerlerinin de ileri harekat üssü olarak kullandıkları, dünya gezegeniyle ilgili planlarını ve işlerini yürüttükleri, sözde her zaman federasyon kontrolü ve denetimi altında olan çok ırklı bir merkez gibi hareket eder. Uzayın yerel Galaktik Federasyon tarafından kontrol edilen bu bölümünde, en yüksek Galaktik Federasyon rütbesine sahip yıldız ırkları Andromedanlar, Arcturuslular ve Centauriler ya da Alfratanlar olup, bunları Antareanlar yakından takip etmektedir. Böylesine çok ırklı bir merkez Andromedan olmasına rağmen, her zaman resmi olarak herhangi bir karma yaratmak istemediklerini iddia ederek çok yumuşak ve geri çekilmiş bir şekilde hareket ederler. Dünya ile ilgili herhangi bir şeye karışmak istemezler çünkü bu onların toplumlarını etkileyip karışmalarına neden olur. Yine de gemilerini diğer ırklar için birileri harekat üssü ya da kısaca F O B olarak kiralıyorlar ve gezegenin kaderinin tartışıldığı konseylere katılmaya devam ediyorlar. Bu yüzden, oldukça çelişkili oldukları için kafalarında tam olarak ne olduğunu anlamıyorum. Bir de üç farklı türde Arcturuslular vardır: Devonianlar, Korendeanlar ve Dieslantiplex. Bu sonuncular uzayın bu bölümünde en aktif ve sayıca en fazla olanlardır ve en iyi arkadaş oldukları Andromedalılar gibi davranırlar. Arcturuslular da dünya ve onun pis işleriyle ilgili hiçbir şeye karışmak istemezler, eylemlerini konseyler sırasında görüş bildirmekle sınırlarlar ve ayrıca dünyadaki insan bedenlerinde bulunan sayısız yıldız tohumlarına rehberlik ederler. Daha sonra, dünyadan sadece dört nokta iki ışık yılı ya da on üç bin A U, yani astronomik birim uzaklıktaki Alpha Centauri yıldızının yörüngesindeki gezegenlerden gelen Centauriler ya da Alfratalılar gelir. Bir astronomik birim Dünya ile Güneş arasındaki ortalama mesafedir. O kadar yakınlar ki, mevcut yıldız gemisi teknolojisiyle, kelimenin tam anlamıyla kapı komşularıdırlar ve mantıksal olarak Dünyanın yörüngesinde bulunan en kalabalık yıldız ırkıdırlar. Centauriler temelde daha fazla insan, çünkü dünyanın dışında ve onların deyimiyle, yüksek varoluşsal yoğunluklu uzayda yaşamaktan kaynaklanan doğal değişiklikler dışında hiçbir değişiklik olmadan tamamen aynı ırktır. Gerçi benim görüşüme göre yüksek varoluşsal yoğunluklu uzay oldukça göreceli bir terim çünkü benim gördüğüm tek şey dünyada var olanın aynısından daha fazlası olduğudur. Centauriler yerel federasyonun sağ kolu ve emir kuludur, çünkü onlardan emir alır ve itaatkar bir şekilde yerine getirirler.
Federasyon bir şeye karar verir ve onlar da bunu uygular. Bu onların rolüdür. Centauriler ayrıca her cumartesi günü Viera'da yapılan yerel federasyon yüksek konseylerine de aktif olarak katılırlar, çünkü onlar da dünyadaki temsilcileriyle koordine olmaları gerektiğinden haftanın insan günlerini takip ederler. Bir de Antareanlar var ki, benim çevre savunması olarak adlandırdığım görevli yükümlüler, yani dünyanın etrafındaki uzayda, yüksek yörüngedeki her şeyde ve güneş sisteminin bu kısmında devriye geziyorlar. Aralık iki bin yirmi üçe doğru, Viera'da ve yüksek yörüngedeki çok sayıda yıldız gemilerinde büyük bir Siriuslu müfrezemiz de bulunuyor. Geçmişte de yapmış olmalarına rağmen, dünya işleriyle ilgili yerel federasyon konseylerine katılmaya başladılar. Şu andaki gündemleri ya da niyetleri bizim için halen bilinmezliğini korumaktadır. Buralarda sayıları artan diğer yıldız ırkları Tolorianlar, Yael ve Sassani halkı olup bitenleri sadece yakından izliyor gibi görünüyorlar. Şüpheli gündemleri olan Ummitler ve Orion Konseyi'ne ait olan ve on yıllardır dünyanın yüksek yörüngesinde bulunan Alfa Drakolar da anılmaya değer diğer ırklardır. Sadece gözlemci olduklarını belirttikleri için burada ne için bulundukları bilinmemektedir. Ancak gemileri tamamen askeridir ve muhtemelen Orion Konseyi lehine güç ve yıldırma amacıyla buradadırlar. Pleiades yıldız kümesinden, yasal olarak gelip giden ve bilimsel ve bilinç rehberliği amacıyla dünyanın yörüngesine gelen birkaç sivil müfrezemiz bulunmaktadır. Pleiades'teki tüm yıldız ırklarının çıkarlarını gözeten Alcyon Konseyi'nin yasal temsilcisi Taygetan Kraliçesi Alenim'dir ve işini sadece güvenlik nedenleriyle uzaktan erişimle yapar. Alcyon Konseyi'ni itibarsızlaştırmak isteyen, ayrıntılı hikayeler ve yalanlarla olumsuz olduğunu belirten birkaç kişinin farkındayım ve bunu Kabal'ın üç harfli ajansının dünya insanlarını böyle bir konseyden uzaklaştırma girişimi olarak görüyorum. Çünkü dünyanın ele alınış şeklini kabul etmedikleri için federasyon kurallarına ve düzenlemelerine oldukça itaatsiz oldukları kanıtlanmıştır. Peki size soruyorum, kimin için ve hangi bakış açısından olumsuz? Bu aynı zamanda Urmah kedileri ve onların Avyon Kedi Konseyi için de geçerlidir. Her ne kadar hala üye olsalar da yerel federasyon ile aynı fikirde değillerdir. Urmahlar dünyanın yörüngesinde esas olarak uzayın bu bölümündeki çıkarlarını korumak ve dünyadaki sayısız yıldız tohumlarına göz kulak olmak ve Taygetan halkıyla yaptıkları işbirliği anlaşmasını onurlandırarak Taygetan ağır yıldız kruvazörü Toleka'yı korumak için bulunmaktadır. Alfa Drakolar gibi buradaki urmahlar da ağır bir şekilde askerileştirilmiştir ve biliyorsunuz kediler her şeye hazır olmayı sever ve zorbalara tahammül etmezler. Diğerlerinin aksine urmahlar, iletişim subayları Arişah'ın benim kanalım aracılığıyla belirttiği gibi, buradaki niyetleri konusunda oldukça doğrudan ve şeffaf olma eğilimindedirler. Aralık ayının sonunda, Galaktik Federasyon'un daha büyük bir bölümünü temsil eden Etortan müfrezesinin gelmesi bekleniyor.
Etortalıların neden Galaktik Federasyon'un daha büyük bir bölümünü temsil ettiği konusu hala karanlık ve şüphelidir. Bu konuda herhangi bir değişiklik yok ve Toleka'nın navigasyon sistemleri ve mürettebatının geçen çarşamba, altı Aralık iki bin yirmi üçte Viera'daki bir servis ve kargo tesisine giren Etortan benzeri bir araç tespit etmesi dışında bu konuda size bildirilecek yeni bir şey yok. Gemi tam olarak Etortanlar tarafından kullanılan tipte olmasına rağmen, transponder veya tanımlama cihazı bir Centauri kimliği iletiyordu. Urmah'ın da belirttiği gibi, Etortalılar hilekar olma eğilimine sahipler, bu yüzden çoktan burada olabilirler ama henüz resmi olarak değiller, tespit edilmekten kaçınmak için diğer ırkların vericilerini kullanıyorlar. Denetim amacıyla buradalar, bu tam olarak ne anlama geliyorsa, ama aynı zamanda Orion Konseyi ve Federasyonu'nun bir parçası oldukları ve ayrıca uzayın bu bölümünde dolaşan daha karanlık gri uzaylı ırklarıyla ilişki kurduklarını bildiğim için, onlara güvenmek için bir neden göremiyorum. Buradaki Etortan varlığı, dünya yakınlarında bulunan ve şu anda bizim için net olmayan kötü niyetleri olan veya olabilecek gri uzaylılar, Maitre veya uzun griler ve Orion grileri hakkındaki sayısız söylentiyle bağlantılıdır. Ancak durumu elimizden geldiğince inceliyoruz. Burada hiçbirimiz onların varlığından hoşlanmıyoruz. Hele de bizi henüz burada olmadıklarına inandırıyorlarsa, çünkü resmi olarak ayın otuz birinde gelecekler, daha erken değil. Daha fazlasını öğrenir öğrenmez sizi bu konuda bilgilendirmeye devam edeceğim. Son olarak, garip bir şekilde son zamanlarda çok sessiz olan Karistuslar var, çünkü dünyanın yasal olarak federasyonun değil kendilerinin olduğunu belirten bir iddiaları var. Onlar hakkında konuşmama bile izin verilmiyor, çünkü dünyadaki temsilcileri tüm bu karmaşık mücadelede hepimizin aynı tarafta olduğunu görmemizi istemiyor. Bu yüzden Barış kardeşim, seninleyiz. Şimdilik, bu video yayınlandığı sırada dünyanın yörüngesinde çeşitli yıldız ırklarına ait dokuz yüz yirmi yedi yıldız gemisi bulunuyor. Boyları bir kilometreyi aşan dokuz yüz yirmi yedi yıldız gemisi ve sayıları milyonlarla ifade edilebilecek her boy ve şekilde sayısız küçük mekikler. Taygetan yıldız gemisi Toleka ve ona eşlik eden Urmah yıldız gemisi Avion bir, federasyon kurallarına zar zor uyarak alçak dünya yörüngesinde kalmaya devam ediyor ve şimdilik burada kalarak kısıtlı imkanlarımızla elimizden geldiğince olup bitenleri size aktarmayı planlıyoruz. Gördüğünüz gibi, mevcut durum son derece karmaşık ve çok seviyeli. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve bir dahaki sefere burada görüşmek dileğiyle. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.